Hocam son günlerde oksitosin takviyesi çıkmış. Yani bunun da mı biz takviyesini almak zorundayız? Alacağımız takviyeler gün gün artıyor.
Artıyor, evet. Aslında şöyle, oksitosin bir hormon ve bence en güzel hormonlardan bir tanesi. Çünkü oksitosin bağlılık aşk hormonudur. Bir kadın doğum yaptığı zaman bebeğini emzirirken salgılanan bir hormondur. Aynı zamanda doğum eyleminin gerçekleşebilmesi için, rahmin düzenli olarak kasılabilmesi için de biz yine oksitosin hormonundan faydalanırız. Bu aslında normalde yıllardır ilaç tedavisi olarak hastalarımıza doğum eylemi sırasında uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Peki oksitosin neden bu kadar gündeme geldi? Hormon replasman tedavileri, hormon tedavileri bu kadar konuşulduğu süreçlerde oksitosinle ilgili yapılan çalışmalar çıkmaya başladı ve sağlıklı uzun ömür anlamında oksitosinin telomerleri, yani bizim vücudumuzdaki hücresel bozulmaların ortaya çıkması telomerler sebebiyledir. Telomerler kısaldıkça ömrümüz kısalmaya başladı deriz. İşte telomeri uzattığı gösterilen şeylerden bir tanesi de oksitosin hormonudur. Peki nasıl salgılanır? Sadece bu annenin doğum eylemi sırasında mı salgılanır? Hayır. Beyin üzerinde salgılanan bir hormon ve bence gerçekten tam adına yakışır bir şekilde bağlılık ve aşk hormonudur. Yani eşler birbirleriyle düzgün ve düzenli bir birliktelikleri olduğu zaman, özellikle cinsel ilişki sonrası sarılındığında ten tene temas sırasında oksitosin salgılanır. Ve bununla beraber sevdiğiniz insanlara sarıldığınız zaman da bu bağlılık aşk hormonunun arttığı saptanmış çalışmalarda. Anne ile bebek kucakta emzirme sürecindeyken yine bu oksitosin salgılanır. Oksitosinin salgılanmasının sebebi de o sırada bebeğin kokusundan etkilenen annede hormonların aktifleşmesidir. Ve son olarak yapılan çalışmada bu benim çok ilgimi çekmişti. Özellikle yalnız yaşayan kişiler biliyorsunuz bir ev hayvanı, pet sahipleniyorlar ve bir evcil hayvanla yaşıyorlar. İşte tüylü hayvanlara dokunmak da oksitosin sentezletiyor. Bu yüzden belki de bilmeden yaptığımız davranışlardan bir tanesi. Peki oksitosin seviyesi ölçülebilir mi ya da biz bunu düzenli olarak alalım mı? Ya benim size saydığım yöntemler bedava, uygulaması bedava yöntemler. Tekrardan aldığımız takviyelerin içerisine hadi bir de oksitosini ekleyelim, o da olmazsa olmazımız. Bunlara gerek yok bence. Çünkü beyin üzerinden psikolojik olarak sağlıklı olan insanlarda düzenli olarak düzenli bir cinsel aktivitede veya çocuklarına sarılmakla, eşlerine sarılmakla, sevdiği insanlara sarılmakla salgılanan bir oksitosin hormonunu hadi bunu da bir takviye olarak alalım demek sadece insanı yalnızlaştırmaya giden yolculukta hadi bunu da destek tedavisi verelim demekten başka bir şey değil. O yüzden sağlıklı ve uzun yaşamak istiyorsak sosyal ilişkilerimize dikkat edelim, çevremizde olan bağlarımızı kuvvetlendirelim ve mutlu olalım diyoruz.